Arkadaşlar günaydın. Bugün biraz geç uyandım. İşin gerçeğine bakarsak telefonum nerede? İşin gerçeğine bakarsak bugün biraz geç uyandım. Saat 12.48, ben 11'de falan uyandım gerçi, kahvaltı falan yapınca pek fazla zaman bulamadım. Dün YouTube'a bilgisayarı koymuş ben, videoyu YouTube'a yüklenmesi için bırakmıştım ama yüklenmemiş, bir hata vermiş, onunla uğraştım. Neyse bugün pek fazla bir şeyim yok aslında. Bugün avcılara gidecektim ama avcılara gitmeyeceğim. Çünkü ev bayağı dağınık, evi toplayacağım önce. Tabii bakalım ev ne durumdaymış. Arkadaşlar şimdi dışarı çıktım ben. Bir Hasköy sahile gideceğim, bir de bir tripod alacaktım. O tripoda bakacağım. Olursa gidip tripod alacağım. Tripod almam lazım. Normal tripod vardı ama bir çubuk tripodtu. Çubuk tripod işe yaramıyor. Bu yüzden benim yeni bir tripod almam lazım. Böyle ayakları götü başı ayrı oynayan bir tripodlar var. Neyse. Şimdi gideceğim onu almaya. Bye bye. Arkadaşlar merhaba. Vlogları çekmeye başladım ama kendimi size tanıtmadım daha doğrusu. Önce ben böyle bir kısa bir kendimi tanıtmak istiyorum size. Adım Bulut. Askerden yeni geldim. 20 yaşındayım şu anda. 21, hatta 21 yaşındayım. Vlog işini daha önceden çok yapmak istiyordum ama işte bu askerlik falan derken biraz sorunlar oluştu. Bu sorunlardan dolayı yapamadım. Her seferinde bir sıkıntılarım oldu.
Aynı zamanda dansçıyım. Hip hop dansıyla uğraşıyorum. Uğur adında birisi vardı. Bugün yüklenecek vlog. Ben dün çektim ama bugün sıkıntı olduğu için bugün yüklenecek vlog. O vlogda da göreceksin. Uğur benim normalde dans partnerim. Ayrıca zamanda çocukluk arkadaşım. Biz onunla beraber dans ediyoruz. Farklı farklı yerlerde dans ediyoruz. Gerçi sabit bir yerimiz yok. Salonumuz da yok maalesef. Bir zamanlar vardı ama artık yok. Herhalde bu kadar. Ama yine benimle ilgili soru sormak isterseniz sorularınızı alabilirim. Hatta yorum bölgesine yazarsanız çok sevinirim. Yorum bölgesine yorum olarak. Güzeldi. Yorum bölgesine yazarsanız çok sevinirim. Sorularınızı gerçekten almak istiyorum. Yani sizinle de çok fazla şu an gerçekten takipçim de yok gerçi ama artacağını inanıyorum takipçimin. Arttığı zaman da sizinle tanışmak istiyorum. Gerçekten çok tanışmak istiyorum. Her bir takipçimle tanışmak istiyorum. Her biriyle buluşmak istiyorum gerekirse. Öyle.
Surprise, motherfucker.
Bu da benim kardeşim bu arada. O da yanımda benim bugün. Neyse bu kadar. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hadi bakalım ne oluyor. Şimdi ne yapacağım? Manzara videosu çekecektim. Manzara videosu çekmek için zaten Hasköy'e geldim. Onun için tripod almaya gidecektim ama tripodu alacağım kişi, şahsiyet tripodu satmaktan vazgeçti ya da işleri olduğu için vazgeçti. İkisinden biri. Ben şimdi vlog çekmek için yani şuraya çıkacağım. Buraya. Neyse oraya çıkacağım, sonra vlog çekeceğim. Bu kadar. Adios. Löp. Merdiveni çıkıyoruz ama abi merdiven çıkmak gerçekten yorucu bir şey yani. Harbiden yorucu bir şey. Hele bu köprüye çıkmak daha da yorucu bir şey yani. Buraya sırf video çekmek için geliyorum ya buraya da. Neyse. Çekeceğim artık bunu. Yeter. Stop, stop, stop down. Arkadaşlar şimdi ben hafıza kartı alacağım. Gidip hafıza kartlarına bakacağım. Ayrıca annem bir şey istedi. Bir de onları alacağım. Aa, ışık söndü. Işığı yakar mısın? Teşekkürler. Tamam şimdi gideceğim. Bu arada siz sigara kullanmayın. Sigara güzel bir şey değil. Annem kullanıyor. Ben de kullanırım gerçi. Bu arada elimden geldiğince kameraya çıkmamasını sağlarım. Bazen küllük falan çıkıyor. Gerçekten özür dilerim. Çünkü gerçekten sigara kötü bir şey, kullanmayın. Önermiyorum. Hiçbir şekilde önermiyorum. Hem cebinize hem sağlığınıza zararlı bir şey. Neyse. Şimdi ben gidip ona bakayım. Hafıza kartı aldım. 8 GB'lık 4 alacaktım. Sonra 4'ten vazgeçip 8 aldım. Gökhan sağ olsun yardımcı oldu bana bayağı. Hala da yardımcı oldu. Gökhan bilgisayar konusunda da bana bayağı yardımcı oldu sağ olsun. Hatta yine <laughs> yardımcı olacak laptop konusunda da. Şurada bak alacağım laptop. Neyse her neyse vesaire vesaire.
Şimdi geri kaldı annemin işlerini halletmeye gidelim. Ondan sonrasında Allah kerim tekrardan montaja. Arkadaşlar ben evdeyim. Hafıza kartı aldım biliyorsunuz ilk vlogumda, yani bugün yüklenen vlogumda ben söylemiştim size hafıza kartı ile ilgili çok sıkıntı çekiyorum diye. Artık çekmeyeceğim diye umuyorum. Çekmem herhalde. Artık niye çekeyim ki, çekmeyeceğim. Evdeyim şimdi, montaj yapacağım. Biliyorum biraz klişe bir vlog oldu bu da aslında. Yani çok böyle dört dörtlük bir vlog olmadı. Ama söz diğer vloglarım, yani her gün geçtikçe daha iyi bir vlog çekmeye çalışacağım. Daha iyisini yapmaya çalışacağım. Çünkü nitekim daha yeniyim de baktığımız zaman. Egoist de bir insan <laughs> değilim. Yeni olduğum için her gün daha güzellerini çekmeye çalışacağım. Daha iyi videolar yapmaya çalışacağım size. Herhalde şimdilik bu kadar. Ben şu an montajla uğraşıyorum. Montajı yapmam lazım. Montaj bitecek. Ondan sonra büyük ihtimalle bugün erken yatarım. Sabah erken kalkıp Samet abimin yanına gitmek istiyorum. Fenogram Ajans'a. Yarın Fenogram'a gideceğim o yüzden. O yüzden şimdilik kendinize iyi bakın ve adios.